30 küsür yaşlarında bir bayan yanıma geldi. Teyzeciğim, hiç böyle nostalji kokan bir sokak görmedim. Ben de bu yüzden dedim ki acaba öyle mi diye. Bu salıncağı bundan önceki çocuklar koparmıştı. Bunu kurdum. Gelen giden yaşlılar, herkes sallanıyor. Çok mutlu oluyorlar, çocukların mutluluğunu yaşadığını düşünüyorlar. Tabii çiçeklerimi es geçmeyeyim. Bu dubayı da özellikle koydum. Arabalar görüp hızlı geçmesinler diye. Tabii bu kapının önündeki suyum. Şu an görünmüyor motor lastiği. Bu 30 yıllık rahmetli babacığım yoğurt getirmişti bana. Bu muz ağacı, bilinçli olarak yapraklarını kopardım. Altındaki yavruları da büyüsün diye. Narlarımı buraya getirdiğim için narlarıma bakın. Tabii sık sık da ilaçladım çiçeklerini, her yıl bir böcek yiyordu. Buna fırsat vermedim. Bu bayan mis gibi teyzeciğim nane kokuyor dedi. İşte nanemiz. Fesleğenim. Tohumdan yetiştirdim top gibi ve dağıttım. Şu an bu bir tane. Çok güzel. Mis. Necim'in bir tane biberinin tohumundan fide yetiştirip biberlerim.
Beyaz gülü ne zaman görsem biliyorsunuz selavat getiririm. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Sardunyalarım da bu sene hep kırmızı, çok bozuldular, nedenini bilmiyorum. Budadım hepsini. Bunu da yeni öğrendim. Tek katlı zannettiğim çiçek açtıkça katmer katmer bu şekilde oluyormuş. Komşum fidesini verdi. Çok tatlılar. Bizler tesbihatı unutuyoruz. Çiçeklerin daima tesbihat ettiğini düşünüyorum. Rabbim her şeyin güzelini her kuluna nasip etsin. Ve işte bayanın dediği gibi özleyeceğim belki bir gün bu sokağı. Ömrümün çoğu burada geçti. Nostalji sokak. Sokağımızın adını değiştirelim diyordu gençlerimiz. Her şey gönlünüzce olsun.